Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Evet, bugün ne yapıyoruz Metehan?
Şimdi kocaman havuzumuza
Dur Mete Yağız Efe, bir saniye bekler misin anneciğim? Ne yapacaksınız Yağız Efe bugün?
şimdi havuzumuza kocaman bir sürü oyuncaklar dökeceğiz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir Metehan bir kenara gelir misin aşkım? Bakın arkadaşlar, kocaman bir havuz şişirdik. Ee, İçine arkadaşlar oyuncaklarımızı su, su yerine diyeyim. Su gibi dökeceğiz arkadaşlar. Oyuncak, yani havuzumuzun içine oyuncakla dolduracağız. Ya bir çekilir misin? Heh. Bakın arkadaşlar, birinci sepetimiz oyuncak. İkinci sepetimiz oyuncak. Üçüncü sepetimiz oyuncak. Ve dördüncü sepetimiz oyuncak arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne kadar çok oyuncağın var Yağız Efe senin. Ne kadar çok oyuncağı var arkadaşlar, gördünüz mü? Hayır anneciğim, daha başlamıyoruz. Bakın arkadaşlar, sırası sırayla bir Metehan bir Yağız bütün oyuncakları, sepetteki oyuncakları havuza dökeceğiz arkadaşlar. Çok eğleneceğiz. Şimdi ne yapalım? Yağız Efe başlayalım mı?
Ez bunu sen dök.
Yavaşça anneciğim. Bakın arkadaşlar, Yağız Efe döküyor. Evet yavaş yavaş anneciğim, acele etmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, bir saniye bekliyorsunuz. Yağız bekliyorsun. Evet arkadaşlar, bakın birinci sepetimizi döktük. Bütün oyuncaklarımızı karma karışık arkadaşlar. Silahı var, su tabancası var, sayı boncuğumuz var, bowlinglerimiz var. Şimdi sıra ikinci kılıcımız da var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Evet, şimdi Metehan'la Yağız Efe aynı anda dökün. Hadi bakalım. İkinci sepetimiz geliyor arkadaşlar. Oo, neler var? Bir saniye anneciğim, bir saniye. Bir saniye bir gösterelim. Bir içine girin bakalım. Bir dağıtın oyuncakları. Gir Metehan, içine gir. Yağız Efe içine gir. Hayır, onu bırak, içine girin. Bakın arkadaşlar, içine girdiler, gördünüz mü? Ne, ne yapıyorsun Yağız Efe? Bak bir yerlerin acır. Bakın arkadaşlar neleri var. Saç kurutma makinesi, yine su tabancası. Metehan şunu gösterir misin? Elektrikli süpürgesini Yağız'ın elindekini. Onun düğmesine bas, ses çıkarıyor, müzik söylüyor. Bak arkasını. Ha? Bak, bakın. Bakın arkadaşlar, Yağız'ın elektrikli süpürgesi, şarkılı elektrikli süpürgesi var paşamın. Metehan bir de orada şey var, Pinokyo var, gösterir misin? Çok komik, ben onu çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, bir de Pinokyo'muz var. Evet arkadaşlar, gördünüz mü?
Oy, hayır bir saniye bekle anneciğim. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Sepetleri gösteriyorum. Bakın sepetler boşaldı. O da boşaldı. Şimdi arkadaşlar üçüncü sepeti döküyoruz. Yağız Efe bekleyin. Metehan bekle sen. Dur Metehan, sırasıyla yapacağız ya. Dök, dök onu anneciğim. Metehan onu yere koy sen. Onu yere koy, dök sen. Bakın arkadaşlar tekrar havuza girin. Tekrar havuza girin. Bırakın onu. Yağız Efe Metehan. Kesin bir yerini acıttı arkadaşlar. Neden anlamıyorsun? Neden acıdı? Ne demek? Dikkatli olmak gerek değil mi Yağız Efe? Anneyi dinlemek gerek değil mi Yağız Efe? Bazen arkadaşlar böyle kendi şeyinden çıkıyor, heyecanlanıyor. Dökün arkadaşlar, dökün. Evet arkadaşlar bakın bütün sepetimiz boşaldı. Dört tane sepetimiz vardı.
Hadi çek.
Hepsi boşaldı. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ne çıktı Metehan?
Yazı peyniri bir kadar saati.
Bakın arkadaşlar şöyle bakalım. Yağız'ın örümcek adam saati de çıkmış içinden. Yağız Efe ne, ne çıktı?
Bak. Havuz.
Ne o anneciğim?
Havuz çek.
Havuz mu? Üflüyor musun onunla?
Bu da anne.
Aa tamam. Ne var Metehan başka? Dikkatinizi çeken ne var? Yağız Metehan gemi var orada bir tane. Orada ben bir tane gemi görüyorum. Gösterir misin? Bakın arkadaşlar hem de ledli ışıklı. Aslında o çalışıyor arkadaşlar ama Yağız Efe onu kendine oyuncak yaptı. Arkadaşlarınızla bir kanalımıza abone olun der misiniz arkadaşlar?
Anne.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Anne anne. Dur dur.
Heh.
Anne ben bunu dedem odada.
Hı hı. Evet anneciğim onu Yağız Efe kendine oyuncak yaptı arkadaşlar.
Bak benim neyimden.
Bakın arkadaşlar. Neyin var aşkım? Her yeri dağıttınız ya sizi, ben ne yapayım?
Bak benim neyimden.
Neyin var? Bakın arkadaşlar babasının bozulan fön makinesi kendinin oldu.
Bu.
Uuu, yap anneciğim saçlarını. Uuu. Bir de müzik söyle, dans ederek yapar mısın saçını? Dans et hadi. Hadi bir dans et. Dıt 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 dıt. Dans ediyor arkadaşlar. <laughs> Seni şey bek ama ayağın yine açacak Yağız Efe. Bak yine kızacağım ben sana. Kızamıyorum da arkadaşlar, sevincinden yapıyor her şeyi. Bakın arkadaşlar ne yaptınız siz benim odamı? Ne yaptınız buraları? Kim toplayacak buraları? <laughs> Bakın arkadaşlar Yağız'ın bebeklik eldiveni, bakın arkadaşlar bu Yağız'ın bebeklik eldiveniydi.
Anne, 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 bak.
Efendim? Aa, ilk adım arabasında atmış arkadaşlar ilk arabasını. Ama anneciğim sen ne yapıyorsun? Bir yerlerin acıyacak diyorum sana. Peki bir daha uyarmıyorum. Kendi düşen ağlamaz değil mi arkadaşlar? Kendi düşen ağlamaz. Kendi istedi, kendi düştü.
Hayır anne.
Yağız hayır sakın. Baban geliyor. Ben seni babana söyleyeceğim. Hı. Biz öyle anlaşıyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl indi.
Bakın arkadaşlar. Ha? Bazen böyle yapmak gerekiyor. Bakın arkadaşlar biz bugün havuz dolusu oyuncak yaptık arkadaşlar. Bütün oyuncaklarımızı sizin için döktük.
Yes, bu neydi? Kumbaraydı.
O da Yağız'ın kumbarası Metehan, göster yakından arkadaşlarına.
Bu bu dedi anne.
Bakın arkadaşlar Yağız'ın kumbarasıydı bu da. Efendim.
Bu bu dedi.
Evet atı da var Yağız'ın, dık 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 yapıyor arkadaşlar.
Bu dedi.
Yes, velacım.
Bakın arkadaşlar ben burada ne gördüm? Metehan bak burada Yağız'ın değirmeni var, gösterir misin? Yeşil olan. Hı hı. Bakın arkadaşlar baharat değirmeni Yağız'ın, gördünüz mü? Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Çıktı, takabilirsin Metehan, takılıyor. Yağız Efe bak burada ne var? Arka Aa fare var.
Anne ben vurdum.
Yağız Efe fareyi gösterir misin?
Hayır.
Bakın arkadaşlar fare gördüm ben. Bakın ne kadar sevimli. Fare değil mi Metehan bu? Fare mi? Fare arkadaşlar ne kadar... Kulaklara bakar mısınız? Bir de bıyıkları da var. Bakın arkadaşlar Yağız Efe onu bas bakalım gözleri nasıl değişiyor. Görsün arkadaşların. Bakın arkadaşlar basınca gözleri değişti. Soru işareti oldu. Para oluyor, kalp oluyor, euro oluyor. Çok güzel. Sayı boncuğumuz da çıktı arkadaşlar Yağız'ın. Metehan su tabancasını eline alır mısın? Bakın arkadaşlar kocaman su tabancası.
Bak bak bak.
Çemberim var. Bakın Yağız'ın sıra sıra dizi. Bakın arkadaşlar ne çıktı? Su tabancamız çıktı kocaman.
Adamdan. Bir de benim adamdan.
Su akıtıyor. Bakın arkadaşlar hava soğuk olduğu için bunlarla oynamıyoruz. Çünkü ıslanacaklar, biliyorum ki. Hasta olacaklar. O yüzden bunları çekmiyorum. Bu şekilde gösteriyoruz size. Ne var başka Yağız Efe? Metehan arkanda bak basket şeyi var. Onu da göster arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar basket sahası var Yağız'ın. Çok güzel.
Dur anne bir tut.
Peki kılıç ne? Aa Yağız taramalı tüfeğini göster.
Anne tut.
Taramalı tüfeğini ateş et bana. Bakın arkadaşlar. Hayır teslim oluyorum. Vurma beni. Vurma lütfen, beni vurma. Teslim oldum ya anneciğim. Aa vurma dedim ama sana teslim oldum dedim. Hala vuruyorsun. Taramalı tüfeğiyle de vurdu. Kendini de vurdu arkadaşlar.
Yes.
Evet.
Bak ne yaptım.
Bakın. Ne yaptın bize Metehan?
Anne dedim dedim buldum.
Anlat bakalım.
Arkadaşlar birden, birden dokuza kadar böyle sıraladım ben.
Anne. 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 Anne.
Ha, ayırmış bir de.
Neden buldum?
Aa olmaz anneciğim. Kendi kendine oyuncak yapıyor arkadaşlar. Bu oyuncak tüfek arkadaşlar. Tırır diye ses çıkarıyor. Güya beni korkutuyor. Gıdı gıdı yaparım ben seni.
Dı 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 dı.
<laughs> Gıdı gıdı mı yapayım? Gıdı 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 gıdı. <laughs>
Al al.
Delirdi arkadaşlar, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz ya?
Yes, bunlucu, bunlucu havuza e, havuza kaptık. Ne?
Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz. Daha çok videolarımız olacak sizlerle beraber. Sizler için varız. Ne yapıyorsun sen Yağız yine? Ne yaptın? Şangır şangır ses çıkarıyorsun ya. Oyun mu oynuyorsun?
Yes.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Aa, bakın arkadaşlar, Yağız Efe oyuncak bıçağını buldu. Aa, kesme beni ya. Onunla biz elma kesiyoruz. Bakın burada ne var? Bakın ne var? Ya da basket topunu da gösterirsin arkadaşlarına.
Yes, bunu kes bakın.
Aa.
Bunu kes.
Kes bakalım onu bıçağınla.
Bıçağınla kes.
Bakın arkadaşlar, Yağız'ın meyveleri de var. Kes bir anneciğim. Bakın arkadaşlar. Kes anneciğim. Meyveyi kesiyor. Bize servis yapıyor. Aa!
Aa, kes.
Kedi kedi ne burada?
<laughs> Hayır anneciğim. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Kes, özür dilerim.
Evet arkadaşlarınıza ne diyorsunuz Yağız Efe Metehan? Yağız Efe arkadaşlar. Metehan sen ne diyorsun?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olun. Arkadaşlarınıza bildirmeyi unutmayın.
Tamam. Sus anneciğim, söyle.
Benim babasını dedi.
Aa arkadaşlar, robotu kırılmış Yağız'ın.
İçin dedi.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar, robotu kırılmış.
İçin dedi.
Tamam anneciğim, biliyorum. Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın yapın arkadaşlar. Hoşça kalın.